Merhaba arkadaşlar. Şimdi en çok sorulan konulardan bir tanesi de benim videomda neden reklam çıkmıyor veyahut ee, ben niye sürekli reklam görüyorum izlediğim videolarda gibilerine. Şimdi iki üç seçeneklerden bir tanesi arkadaşlar. Şimdi YouTube sürekli e, politika değiştiriyor açıkçası. Sürekli para kazanma derdine e, bugün yaptıkları şeyleri üç beş ay sonra değiştirebiliyorlar. Şimdi son, en son yaptıklarından bir tanesi de sizin e, istedikleri değerleri, yani bu da nedir? dört bin saatte işte bin dakika, bin pardon bin aboneyi geçtikten sonra abone, e, reklam almaya başlıyorsunuz. Ama şimdi ne yaptılar? E, tamamıyla o kısıtlamayı kaldırdılar. E, herhangi bir videonuza sizlerin de reklam ekleyebilirler. Bu ekledikleri reklamlar daha sonradan e, size bu işte hesabınıza para olarak geliyor, geliyor, gelece-, geçeceğini söylüyorlar. Peki bu nasıl olacak? Siz yine tabii onların istediği o dört bin e, saat ve bin abone sınırını aştıktan sonra. Bir diğeri de arkadaşlar işte e, ben her izlediğim video şeyde e, videoda reklam görmek istemiyorum. Peki ne yapabilirim? Veyahut kendi videolarımda reklam görülsün, görülmesin. Bunu, bunu da etkileyecek şekilde arkadaşlar öncelikle şu Google hesabınız var. Açtınız sizinle. Bu da işte benim e, kanal adımla alakalı marka hesabı diye geçiyor aslında. Neyse, burada e, gördüğünüz gibi arkadaşlar ana sayfa bölümünde şurada özellikle de e, işte gizlilik kişiselleştirme, hesabınız korunuyor gibilerinde baktığınız zaman şurada veriler ve gizlilik var. Şurada indiğiniz zaman arkadaşlar, yani mesela burada sürekli mesela konumunuz açık olduğu zaman sürekli sizin nerelere gittiğinizi, şurada işte e, hangi web sitelerine girdiğinizi, işte YouTube'da nerelere araştırdığınızı, bunları sürekli sistem kaydediyor arkadaşlar. Kapatabilirsiniz, açabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış bir şey. Ve işte şu reklam ayarları. Bu sizin reklam görmenizi veyahut görmemenizi ee, sağlayan bölüm işte arkadaşlar bu. Buradan şu reklam ayarları denen yere reklam kişiselleştirmeye giriyorsunuz.
Buradan kapatıyorsunuz veyahut işte ben açık tutuyorum haliyle veyahut açık e, konuma getiriyorsunuz. Şimdi bazı arkadaşlar diyor ki işte kimisi diyorlar ben e, videolarımda e, reklam görüyorum, görmek istemiyorum, olabilir. Kimisi diyor ki ben hiç reklam görmüyorum, alıyor musun gerçekten? İşte arkadaşlar bu sizin hesabınızda kiminizin mesela kapalıdır bu. E bendeki videoyu, videolardaki reklamları görmeme veyahut tabi başka videoları da görmeme gayet normal. Ee, sebebi bu tamamıyla. Aslında ben böyle bir video hazırlamayı düşünmüyordum ama e, az önce bir tane arkadaşımız işte bunun sebebini sordu. Onunla alakalı hazırlamak istedim ben de. Biraz daha umarım şey olmuştur arkadaşlar, size açıklayıcı olmuştur. İşte rek-, reklam verilerinin burada biraz daha işte reklamlarla alakalı biraz daha araştırırsanız zaten neyin ne olduğunuzu siz de daha iyi göreceksiniz arkadaşlar. Bu tekrar söylüyorum, YouTube'daki videolarınızda olsa ne olursa olsun sonuçta tamamen Google'a bağlı olduğu için, Google hesaplarınızdaki ayarlarınıza bağlı olduğu için reklam görme, kaldırma her şey tamamıyla buna bağlı. Açık tutup veya kapalı tutmanız size bağlı. Peki diyelim ki açık tuttuğunuzda neler görünecek? Mesela işte bu yaş aralığınız, işte cinsiyetiniz, neleri sevdiğiniz, alışkanlıklarınız da burada görünüyor arkadaşlar.
Hemen hemen tüm.
Ee, dediğim gibi bu tamamıyla size kalmış bir şey. İşte seversiniz, sevmezsiniz, neler eklensin mesela işte yaş, yaş aralığı, günc- <laughs> yaşlanırsanız güncellersiniz. İşte erkek, kadın, işte bu tamamen dediğim gibi size bağlı. Yani sanırım konu algılanmıştır. Ee, ve tekrar söylüyorum arkadaşlar, eğer videolarınızın e, hani bu on dakika sınırı vardı ya videolarınızda hazırladığınızda, bu on dakika sınırı sekiz dakikaya düştü. İlla da on dakika yapacağım diye e, zorlamayın. on dakikada neydi peki? Bir videoya atıyorum birden fazla reklam koyma. Ara ara reklamlar bazı videolarda denk gelmiştir mutlaka. İşte atıyorum adam hatta e, kimisi tabii yani kendince tabii onlar da haklı. Para kazanacağım diye bir videoya on tane on beş tane reklam ekleyenler var. Ha bu tabii İzleyenler açısından pek de hoş olmayan bir şey ama şu ayarı tekrar söylüyorum arkadaşlar. Kapattığınız zaman işte e, sizin önünüze çıkmaz veyahut açtığınız zaman işte e, hangi reklamı göreceğiniz. Buradan hatta yani şuradaki seçenekleriniz de bile ben işte açık hava faaliyetleri reklamları görmek istiyorum. Ben işte biraz daha erkeklere hitap eden gibi bu şekilde seçeneklerinizi de kontrol e, düzenleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde sanırım e, yeterince e, anla, anlaşılır olmuştur. Yine bir e, şeyde videomuzda daha görüşmek üzere arkadaşlar. Lütfen beğenmeyi, e, abone olmayı unutmayın. Ee, yine böyle kafanıza takılan herhangi bir sorunuz olduğu zaman lütfen sorun. Elimden geldiğince video hazırlayıp sizlere e, açıklamaya çalışacağım. Umarım o e, soruyu soran arkadaşa da yeterince açıklayıcı olmuştur. İyi günler dilerim. Görüşmek üzere arkadaşlar.